Efendim eski Yarsa Başkanı, hukukçu Sayın Ömer Faruk Eminağaoğlu'na bir danışacağız. Bu yaşananlar ne anlama geliyor, seçimle bir ilgisi var mıdır yok mudur diye. Ee, Sayın Eminağaoğlu hoş geldiniz efendim. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Sayın Akdemir.
Sağ olunuz. Çok teşekkürler. Şimdi gerçi bir öncesinde de gelen işte haberi siz de duymuşsunuzdur. Pınar Gültekin davası. Yani böyle adaleti konuştuğumuz zaman ne yazık ki böyle acı çekerek konuştuğumuz bir ortam ya.
Evet. Evet. Evet.
Haliyle buna da baktığımızda böyle nedir acaba? Altında başka bir neden var mıdır yok mudur? Bunu sorguluyor olmak bile ne yazık ki belki de yargının gelmiş olduğu durumu bize bir kez daha anımsatıyor, anlatıyor aslında. Şimdi bunun seçimle bir ilgisi var mıdır?
Evet.
İl ilçe seçim kurullarının oluşumu ile ilgili. Şu ana kadar bu kurulların oluşturulmaya başlanmaması da çünkü soru işaretini yaratıyor.
Evet. Evet. E, kararnameyi çok farklı yönleriyle irdelemek, incelemek lazım. Şimdi seçim yasası değişti. Değişen seçim yasasına göre yeni seçim kurullarının üç ay içerisinde oluşturulacağına ilişkin hüküm vardı. O, o süre dolmak üzere ve o, o şekilde oluşturulacak kurulların eski kurulların e, süresini tamamlayacağına ilişkin hüküm konmuştu. Eski kurulların süresi de e, iki bin yirmi iki Ocağı'nı esas alırsak iki bin yirmi dört Ocağı'nda, yani bu aradaki süreci, yani seçim sürecini kapsayacak şekilde öngörülmüştü. E, şunu saptamak çok zor. E, kuşkusuz beş bin kişilik bir kararname ile Türkiye'deki bütün il ve ilçe seçim kurullarının yapısına bu kararnameyle doğrudan müdahale edildi. Ancak bunu siyasi partilerin her il ve ilçe bazında gelen yargıçlar ve giden yargıçlar seçim kurullarının oluşturulması yönünden tek tek incelemeleri lazım. Çünkü bizim kararnameyi alıp bakıp hangi ilde, hangi ilçede yar-, seçim kurulu yargıçları kimdi, gelen kim, giden kim, bunu vatandaş olarak, hukukçu olarak bilmemiz zor. Ancak o seçim kurullarında bulunan siyasi partilerin bu incelemeyi yaparak bunu kamuoyuna açıkladıklarında, e, Türkiye gerçekten seçim kurullarına ne derecede müdahale edildiğini görecektir. E, yaz döneminde çıkartılan kararname yargıda rutin bir kararname, ancak, e, bu kadar kapsamlı bir kararnameyi çok masum görmemek lazım. Hele hele seçim dönemine girilen bir dö-, sürede bu kadar kapsamlı bir kararname seçim yasası ile yapılan müdahaleden sonra H S Y K eliyle ikinci bir kez seçim kurullarına müdahale yapılması anlamını taşıyor.
Yani dolayısıyla ya seçim, şunu anlıyorum, seçim kurulları oluşturulduktan, e, oluşturulmadan önceye denk gelmesi, altı Temmuz'a çok kısa bir süre kalmış olması, çünkü son tarih anladığım kadarıyla. Dolayısıyla bunun şimdi olması.
Evet.
Normalde bu yaz kararnamelerinin çıkış e, zamanlaması, e, zamanları ne olur? E,
Yani Temmuz başı, te, adli tatil öncesinde çıkar. Adli tatil yirmi Temmuz'dur.
Hmm.
yirmi Temmuz öncesinde bu kararnameler çıkar. Ancak dediğim gibi e, bu kararnamelerde esas olarak siyasi partiler şu irdelemeyi yapmalı. E, çünkü seçim kurulları ile ilgili madde e, yaklaşık on gün sonra yürürlüğe girecek, on beş gün sonra yürürlüğe girecek. Bütün siyasi partilerin oluşacak seçim kurullarında giden yargıçlar, gelen yargıçlar, bunları irdelemeleri, incelemeleri lazım.
Onları.
E, kurayla oluşacak, usulsüz oluşacak bu seçim kurulları, ancak gelen yargıçlardan kim katıldı? Eski yapıda olsaydı nasıl olacaktı? Yeni atananlardan kimler bu sürece dahil oluyor veya kimler gitti bu kararnameyle, kimler gönderildi? Bunu il il, ilçe ilçe siyasi partilerin incelemesi lazım. Başka türlü basının, bizlerin bunu oturup saptayabilmesi mümkün değil. Ancak bu kadar yaygın, bütün illeri, bütün ilçeleri kapsamına alan bu kadar yaygın bir kararnamenin çıkartılması ülke genelindeki bütün il ve ilçe seçim kurullarını kapsamına alacak bir biçimde seçim kurullarının yapısına müdahale edildiği anlamına çok net bir biçimde geliyor. Hem seçim kurullarına yapılan müdahale var, hem de az önce söylediğiniz yargıya yönelik işte giderek azalan güven, bir de yargı işlemlerinin sorgulanması boyutu var. Atanma beklediği halde hak ettiği atamaları gerçekleşmeyen birçok yargıç savcı arkadaşımız var. Onlar e, beklenilen yere atansaydı e, belki seçim kurullarında görev alacaklar idi. Ama onlar özellikle bu atama kararnamelerin dışında tutuluyorlar. E, bu süreçte bekledikleri atamalar gerçekleşmiyor veya hiç hak etmeyen kişiler bir anda olabildiğince e, geniş yetki alanına sahip büyük il ve ilçelerdeki seçim kurullarında görev alabilecek şekilde atamaları yapılıyor. E, bu da seçim kurulları yönünden ayrı bir tartışmayı ortaya çıkarıyor. E, öte yandan e, siyasi partinin, A K P'nin e, çok doğrudan ilgisini çeken, kamuoyunda siyasi dava olarak adlandırılan davalarda bakıp e, hukuka göre hareket edip muhalefet şerhi yazan bütün yargıç ve savcı arkadaşların Adeta cezalandırılırcasına başka il ve ilçelere atandıklarını görüyoruz. Bu da meslekteki yargıç ve savcılara aksi işlem yapmaları halinde başlarına ne gelecekleri, ne gibi H S K işlemlerine muhatap kalacakları yönünden çok net bir verilen bir mesaj. Yargının bağımsızlığına aykırı yapılan işlemler. Bu aykırılığı da H S K yapınca artık söylenecek bir söz kalmıyor.
E, bu şey gibi değil mi? Yani hani tuz kokunca ne yaparsınız noktasına geliyorsunuz.
Aynen, aynen.
E, şunu anlıyorum ama ha, e, Ömer Faruk Bey.
H S K, şunu, şunu net koyalım.
Ha.
Bu işlemleri, bu işlemleri en sıklıkla iki bin on anayasa değişikliği ile kurulan H S K döneminde en yoğun yaşadı Türkiye. O H S K, FETÖ'nün bütünüyle eline geçirmiş olduğu H S K idi.
Tabii.
Bugün o mensu-, H S K'nın mensupları, e, hapis cezaları almış, bir ikisi hariç, e, cezalarını çekmek, e, çeker haldeler. Türkiye bunu en sıklıkla iki bin on anayasa değişikliğinde FETÖ yoluyla yaşadı. Bugün, bugün H S K, özgür H S K deniyor, H S K şöyle, H S K böyle. Bugün Türkiye'nin H S K eliyle yaşadığı bu sürecin iki bin ondakinden hiçbir farkı yok, hatta daha kapsamlı. O halde Türkiye nereye gidiyor? Hele hele seçim döneminde, seçim sürecinde A K P bütün anayasal kurumları kendi siyasi iktidarını sürdürmek uğruna, e, olabildiğince tamamen kendi etkisi altına sokarak hukuku yok ediyor, yargı bağımsızlığını tamamen ortadan kaldırmış durumunda, kendi iktidarı için her şeye el atmış durumda.
Peki.
FETÖ'yü daha, FETÖ'yü bile aratırcasına.
Evet.
Bunun altını çiziyorum.
Yani ruhu bir yerlerde ya da gölgesi bir yerlerde hala dolaşıyor gibi.
FETÖ'yle yargıda yapılan işlemler FETÖ'yle yarışır haldeydi. Bugün FETÖ etkisindeki H S K geride kaldı.
Ama anlıyorum ki belki bir not düşersiniz diye. Ee, az evvel bahsettiniz ya işte Nimet Demir'in durumundan ki o da mesleği bırakacağını ifade ediyor ya da Kürşat Bektaş'ın Gezi davasına karşı oyu kullanan ve bunu çok net bir şekilde ifade eden o hakim.
Evet.
Ee, bu hakimlerin de isimleri bir yerde not tutulmalı. Böyle bir ortamda, böyle bir iklimde halen adalet, hukuk diyebilen insanlar rüzgar değiştiğinde bu memleketi rayına sokmak için belki görev verilebilecek isimler olacaktır. O yüzden bu anlamda belki e, bir, bir yerde o isimler kıymetli isimler diye tutulmalı galiba. Ne dersiniz?
E, tabii ki yani Türkiye'de yirmi iki bin yargıç savcı var. yirmi iki bin yargıç ve savcının tamamı A K P'nin etkisi altındadır demiyoruz.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Ancak yargıç ve savcıların güvencesi ellerinden alındığı, güvencesiz bir ortamda çalışmak durumunda bırakıldıkları için gerçekten hukukun e, istediği şekilde, gerektirdiği şekilde hareket edebilen yargıç ve savcı olabildiğince az sayıda ve her türlü bedele rağmen ben görevimi yürüteceğim diyen yargıç ve savcı olabildiğince az sayıda, ama yine de var. O arka, o yargıç ve savcılar elbette isimleri unutulmayacak, hukukun gereğini yerine getirdikleri için.
Evet. Peki. Efendim çok teşekkür ederiz.